Selamlar arkadaşlar. Bugün size Valorant'a yeni gelecek olan paket hakkında birkaç bilgi vereceğim.
Acıdı mı?
Yeni skinler, ajanlara bazı güncellemeler geldi biliyorsunuzdur. Daha oyunda aktif olmadı. Yani Çin'de daha önce aktif oluyor. Yarın ya da öbür gün büyük ihtimalle aktif olur. Şimdi size onlar hakkında birkaç bilgi vereceğim ve bazı videolar göstereceğim. Öncelikle size ilk olarak karakterimiz Phoenix'e gelen güncellemeden bahsedeyim. Normalde flash'ınızı şu şekilde atıyordunuz duvara doğru, duvarın yanından çok yakın mesafeye önüne geliyordu. Şimdi yeni gelecek olan güncellemede artık Q skill'i daha uzağa atılacak. Yani bu bence ajanı biraz bitirdi ama daha geniş bir alana etki edebilir. Şu şekilde videodan da izleyebilirsiniz. Tak. Bakın sağda Sova'nın ta arkasına gidiyor skill. Normalde önünde patlıyordu bu şekilde. Yani bunu biraz daha geriden atsan yine aynı şekilde yapabilirsin aslında gibi bir düşüncem var ama bakalım. Yani güzel mi olmuş? Bence kötü olmuş. Ama bunun arkaya gitmesi, yani bunun arkaya gitmesi düşman için daha avantajlı. Çünkü arkasını dönebilir. Daha uzun sürüyor patlaması. Şöyle biraz da izleyin, daha iyi anlarsınız. Şak. Hop çat. Aynı bu şekilde oldu. Burada da pompalımıza bir değişiklik geldi. Artık pompalı daha geniş ateş edecek. Yani önceki gibi direkt rakibi vuramayacaksınız. Saçmalar daha çok dağılacak yani. Burada da yazıyor zaten yabancı bir şekilde. Diyor ki havadaki vuruşları da düzelmiş. Bakın önceden şu şekilde atıyordu. Mesela daha toplu bir şekilde. Şimdi aynı şu şekilde olacak mesela daha geniş bir açıda. Çok değişik atacak. Bakın ilk attığı hali aynı böyle. Mesela rakip şurada direkt öldürebiliyorsunuz yani tek atıyordu. Şimdi daha da çok etrafa saçılacak. Mesela şu 3'ü isabet ediyor. Burada 7 tane mermi isabet etmiş oluyor. Bu tek atıyor zaten. Burada da daha zor öldüreceksiniz yani artık pompalıyla. Zaten pompalı oynayan çok insan yoktu. Böyle bir şey gerekli miydi? Değildi bence. Bakın, burada daha iyi gözükmüş mesela. Şuna baksana, direkt adam ölüyor, yok oluyor. Anında yok oluyor bu adam burada. Ama şurada en azından bir yaşama şansı var yani adamın. Yani pek gerekli bir şey değildi bu aslında ama. Demek ki pompalı oynayan sapıklar da varmış yani. Şimdi de bu karakter güncellemelerini geçtik. Size çok müthiş skinler göstereceğim oyuna yeni gelecek olan. Büyük ihtimalle şu an oyunun en iyi skini diyemem ama görsellik olarak en güzel skinlerden biri yani. Yani bir de Jett'e bir güncelleme gelecek. Sanırım havadaki hasarı düşüyor Jett'in de. Nerf yiyor tam olarak. Şimdi size yeni skinleri göstereyim ben. Şimdi gelelim yeni skinlerimize. Yani şu görselliğe bakar mısınız? Müthiş değil mi ya? Bu Şerif. Aşırı iyi ya. Şu detaylar. Şey gibi, Fortnite'da Samsung Galaxy şeyi vardı ya, kostüm. Aynı o tarz.
Yani bence çok hoş bu skinler. Bıçak el özellikle. Şerif güzel ama ben Şerif'i pek tercih etmiyorum bu oyunda. Yani güzel silah ama ben pek kullanamıyorum. Şerif'ten sonra Phantom. Phantom'a bittim ben. Oyunda bir Phantom skin eksikliği vardı. Yani güzel olarak bir eksiklik vardı. Bu aşırı iyi oldu. Abi baksana şuradaki kara delik detayı. Müthiş ya. Şuradaki neydi bunun adı? Kuzey Yıldızı mıydı? Neydi bunun adı ya? Kuzey, unuttum adını işte ondan yeşil ışıklar. <laughs> Bazı yeşil ışıklar. Şu kara delik detayı bitirdi beni ya. Çevirdikçe galaksi falan gözüküyor böyle. Harika bir şey bence. Baksana abi şuna. Ama sanırım bunların öldürme efekti falan yok ya. Böyle şey olsaydı. Öldürürken böyle kara delik çekseydi adamı falan çok harika olurdu bence. Gelir mi? Gelebilir aslında. Bakalım. Bıçak çok iyi abi ya. Şey gibi. Karambit'in galaksi versiyonu gibi. Ama şekli değişik olabilirmiş ya. Burada da Nebula Ares'imiz. Ares kullanan çok var mı bilmiyorum ama bu da hoş olmuş. Ya şu Ares skinleri bence çok saçma geliyor bana ya. Ne bileyim Ares yerine Phantom, Odin diyorum. Phantom'la Vandal'a yapılsa daha iyi olur. Ares kullanan var mı ya bu arada? Ucuz ama etkili bir silah aslında. 1600. Bu da hoş olmuş ama güzel. Güzel güzel beğendik. Evet, şimdi Nebula Guardian <laughs> skin'i. Bu da hoş. Guardian bu arada yani değişik bir silah. Adam gibi kullanırsanız çok güzel bir tek atıyor kafaya böyle tak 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 vurduğu için. Ama ben pek tercih etmiyorum ya. Kullanamıyorum herhalde ondandır. Bu da hoş olmuş. Detaylar çok iyi abi ya. Şu detaylar bitiriyor beni. Guardian. Alınır bunlar aslında. Şu galaksi şeyi kara delik bitirdi beni ya. Üstteki var ya. Evet arkadaşlar, skinler bu şekildeydi. Yani bence çok güzel olmuş. Yeni gelecek güncellemede de Phoenix'imiz ve Jet'imiz biraz nerf yiyor. Ya Phoenix'inki bana kalsa tartışılır, nerf mü ya da değil mi onu bilemeyiz. Yani oynayışa göre değişir. Bana kalsa yakın atması daha iyiydi. Uzaktan at. Flash'ın uzağa gitmesi karşı rakibin çok rahat bir şekilde kaçmasına yarar yani. Bilemiyorum artık, oynayışınıza göre değişir orası. Biraz daha böyle skinleri göstereyim size güzel güzel. <laughs> Şerif. Abi çok iyi detaylar ya.
Tell me, what can I do?
Baksana şunun tatlılığına.
I just
Gelse de alsak. Büyük ihtimalle bu şey gibi çok pahalı olmaz yani. Bu efektli skinler var ya, ölüm efekti. O kadar da pahalı olmaz. Yani o kadar pahalı olmaması açısından çok güzel. Çünkü skinler çok güzel. Hoş.
Ama şunlara bir ölüm efekti beklerdim ben ya. Baksana şunun tatlılığına. Bir de çevirdikçe böyle şey oluyor. Nasıl diyeyim? Yukarı çevirdikçe şurada yıldızlar falan çıkıyor. Böyle her yere efekt. Müthiş ya. Bayıldım. Harika. Yani arkadaşlar kısacası paket bu şekildeydi. Yani çok da uzun bir paket değil. İki karakteri güncelleme geliyor. Biri Phoenix'in Q skill'i, diğeri de Jett'inki, daha belli değil. Havadaki hasarı düşecek herhalde. Valorant'ın röportajında söylemişler onu da. Bir de ek olarak skinler gelmiş yeni. Skinler çok güzel bu arada. Hoşuma gitti benim. Oyuna daha gelmedi. Bakın oyunda daha yok. Şu 7 saat sonra gelecek büyük ihtimalle oyuna da. Ben de video atmış olurum herhalde 7 saat içinde. Yani bakın oyunda yok. Ben size gösteriyorum burada. Şunu da düzelteyim, hava çok. Ah, hava çok sıcak. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir videoydu. Yani paketi anlattık. Çok bir detay yok ama paket hakkında bilmeyen arkadaş, ya skinleri bilmeyen çok insan vardır büyük ihtimalle. Şu an çıkacağı hakkında fikri olmayan çok insan vardır. Bunları göstermeye çalıştım. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
Acıdı mı?